Hayırlı olsun. Bugün Yenikapı Spor Tesisi'nin açılışını yapıyoruz. Amatör sporun ve spor kulüplerinin güçlenmesine ve sporda İstanbul'un elde ettiği başarıların artması noktasında katkı sunmayı amaçlıyoruz.
Yepyeni topu görünce, yepyeni eşyalar gelince mutlu oluyorsun, daha çok istekli oluyorsun sahada.
Dağıtımın bedeli sekiz milyon lira civarındadır.
Malzeme konusunda çok fazlasıyla sıkıntımız oluyordu.
Futboldan handbola, karateden güreşe kadar yirmi branşta yüz on beş kalemde iki yüz yetmiş üç bin ürünü amatör spor kulüplerimize dağıtıyor olacağız.
Bu yardımlarla biz daha iyi yerlere geleceğiz.
Kaliteli malzemeler, çocukları yetiştirmemiz için en iyi şekilde kullanacağız onları.
Bu desteği her yıl artırarak, e, sizlere ulaştırmayı planlıyoruz. Hayırlı olsun.
Bu tesis iki futbol alanından oluşmakta. Her iki sahada da e, dört tane soyunma odası, ikişer tane de hakem odaları var. on iki tane de amatör kulüplere tahsis ettiğimiz odalar var.
on dört spor kulübümüz bu sahadan hem antrenman hem maç yapmak için yararlanacak.
On altı milyon için çalışıyoruz.